Uzun süredir cezaevinde olan Sedat Peker'i villasında pilavcılık yaptığı belirlenen bir kişiyi sorgularken kameraya kaydettirdiği görüntülerin ele verdiği ortaya çıktı. Görüntülerde vücudunda işkence izleri taşıyan yüzü gözü şişmiş bir kişiye söylediklerini tekrarlatan Sedat Peker odadaki aynaya yansıyan görüntülerinden tanınıyordu. Bu sırada iki kez seras Peker aynadan yansıyan görüntüsüyle kameramanın çekim alanına giriyor. Kameranın saati 03.11'i gösterirken aynaya yansıyan görüntüde beyaz bir koltuğun üzerinde oturan kişinin Peker olduğu anlaşılıyor. <laughs> plajı, biraz söz yani biraz bu, bu kızın avlusu yaşayacağım. Her kızımın avlusunu kendi kızımın avlusu kabul edeceğim de. Her kızımın avlusu kendi kızımın avlusu gibi hissedecek. Ki de Erzurum'a yakışır bir adam olacağım. Erzurum'a yakışır bir adam olacağım. olacak. Erzurumlulara ihanet etmeyeceğim. Erzurumlulara ihanet etmeyeceğim. Öz düşmanı zındık olmayacağım. Olmayacağım. Hain olmayacağım. Hain olmayacağım. Sapık olmayacağım. Sapık olmayacağım. Eee... Ruh adama teşekkür et. Ruh adama teşekkür ederim. Bu adama teşekkür ederim birazcık daha biraz biraz bir bak şimdiyecek miymişler tamam mı birazcık tamam tamam ben bunun yüzünü gözünü iyice yıkayın bir iki nokta bir şey verin